Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün denizdeyim. Pars yanımda. Denize bakın. Hadi gidelim. Bugün kayaların üstüne çıkacağız. Her şeyi yapacağız. Hadi gidelim. Ama ayağım çok acıyor giderken. Çünkü büyük taşlar var. Elim de acıdı ya. Ben video başlamadan kayaların üstünden atladım azıcık. Zonguldak'a geldim. Dahan, bu videoyu seyrediyorsan ben eve gidince seninle oyun oynayacağım bu arada. Onu söyleyeyim. Dur. Fas, nereye gidelim? Bakın burada bir sürü kuş var. Bir tane serçe, dört tane. Güvercinleri saysana. Güvercinleri saysana. Dur bir sayacağım onları ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane güvercin, bir tane serçe var. Çok saçma. Oha! Oha! Taşlara bak. İki tane aynısından buldum. Dur bak göstereyim.
Ne?
Bir tane şöyle.
Hadi.
Bembeyaz. Bak güneşte daha iyi gözüküyor. Bir tane bembeyaz burada. Bir tane de bembeyaz burada.
Ulaşma kuş tüyü.
Hani? Aa, kuş tüyü buldu Pas. Pas!
Ne?
Haber? Hadi gidelim. Oha, şu kayalara bakın. İşte bu yüzden ayağımız acıyor. Bakın. İşte bu yüzden ayağımız acıyor. Şu kayalara bak. Ay çok acıyor. Koşu yapalım mı? Koşu. O zaman gelmeyeyim ben. Koşu yapalım mı seninle? Koşu yapalım mı? Hadi gidelim. Pars'ta birazdan koşu yapacağız. İleri doğru. Pars gel gel.
Ayağıma pamuk biraz.
Gel. Az gel az gel. Pars'ın canı geldi gel.
Tamam.
Hadi gel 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 gel. Gidelim. Bakın. Nereye kadar yapalım koşuyu? Şu ileri doğru yapalım. Şu ileri doğru yapacağız azıcık.
Ulan yerinde.
Arkadaşlar.
Koşuyu yapalım da. Hazır mısın?
Evet.
Ben tutacağım telefonu. Ben ne zaman duruyorsam öyle dur.
Tamam.
Şu elime alayım telefonu. Bir de ben daha zor koşacağım. 1, 2, 3. Koşuya başladık arkadaşlar. Pası geçtim şu an ben. Birazdan yengeçleri göstereceğim.
Üstüne tutayım.
Az güvercin. O da. Hadi yengeçlerin oraya gidelim. Yengeçlerin oraya kadar koşacağız biz. Hani ay ah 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 düştüm, ayağım takıldı. Ah. <laughs> Şimdi hayır, az beni dinle gel. Şimdi koşarak yengeçlerin oraya gideceğiz. Yengeçleri göstereceğiz.
1, 2, 3.
2, 3. Gene koşuyoruz. Ama bu sefer ben geçeceğim. Ne? Oğlum elimde telefon var. Tabii geçemem seni. Ay. Tamam geldik, tamam gel. Hadi gidelim. Burada da aynı taşlar var bakın. Ama burada daha küçüğü. Daha küçükleri daha fazla acıtıyor. Ay. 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 Bu arada Zonguldak'a geldik. Zonguldak Uzunkum'daki plajın kayaları değişmiş. Bakın. Şöyle. Şurada bir tane kaya vardı. O kaya buraya gelmiş. Ucuna bak şunun. Aynı kaya buraya gelmiş işte. O atladığımız kaya bu kadar büyüktü. İşte bu kadar. Dur Fatih takip edeyim. Yengeçlerin şeyden gidelim. Şu orada da deniz var ki GoPro düşer. Ama benim elimde telefon var. Dur nasıl geçebilirim ben ki oradan? Dur bir denemem lazım.
Geçersin ya.
Bakın nerede yengeçler var şu an, nerelere geçiyoruz?
Oğlum göster.
Neyi göstereyim?
Çocuk tamam göstereyim hemen şurayı.
Bakın tam şurada yengeçler var. Efendim? Tamam. Bakın hadi gelin. Burası gölge alan bu arada. Geliyorum, geliyorum.
Arkadaşlar gelin.
Sus. Sus. Hayır nereye?
Benim ben gelmiyorum. Orada bayağı bir yengeç var.
Hayır. Hayır. Hayır oraya gitmeyelim. Orada çünkü orada bu taşların orası full bu taşlarla dolu. Bütün kumları bu taşlarla dolu. O dolu olmasaydı gideriz. Giderdik de olmaz ama dolu. Azıcık da sen tutsan. <laughs> Anneme video çekiyoruz diyeyim. Video çekiyoruz.
Ağacın altına koymak.
Al.
Kenarlarında koyulacaksın kuş kadar.
Hadi gidelim. Arkadaşlar bu arada Pera'ya bakın. Annem uyuttu onu. Şuna bak. Hadi gidelim gel. Gel Pars. Şey yuvarlansak mı? Ama yuvarlanırken olmaz ki.
Ha?
Yuvarlansak mı diyorum.
Tamam.
Ama senin beni çekmen lazım. Hadi ben seni çek. Bak sen yuvarlan. Sen yuvarlandıktan sonra ben farklı bir şey yapayım. Onda da sen beni çek. Olur mu?
Gel. Yine şunu yapalım.
Hadi sen dön. Sonra ben bir hareket yapacağım. Onda da sen beni çek. Hadi. Hadi Pars hadi. 1, 2. Hadi. 1, 2, 3. Ben de. Hadi Pars. Hadi. Bak sakın hiçbir yere tıklama. Şu an videodan hiçbir yere tıklama. Sadece beni göstersen. Görüyor mu?
Evet.
Hadi.
Başlatıyorum, önümü görmüyorum.
Bak sakın o kırmızı beyaz şey ya da o nasıl önünü görmüyorsun?
Önümü görmüyorum. Dur.
Boş ver. Yapıyorum. Ya beni göstersene sen gelme. Uzaktan oğlum.
Ayağım yanıyor.
Tamam.
Gösterdim.
Ya dur.
Ay, tutuyorum.
Oğlum ben sanki hiç yorulmuyorum. <laughs> Ya. Hayır oraya gitmeyelim.
Dahan. Bu arada ben eve gidip banyo yaptıktan sonra seni arayacağım. Arayınca da oyun oynarız seninle. Uf, ayağım yanıyor ya. Hadi gel. Annemler çıkmış. Anne çıktınız mı?
Çık anneciğim.
Bay bay. Ben denize birazdan girsem mi ki ya? Düşüneyim. Pars beni çeker aslında. Dur Pars'ı bir söyleyelim hadi. Pars! Ben denize girsem sen beni çeksen.
Batu. Bak şimdi. Şimdi bak.
Hadi.
Hayır.
Al. Tamam sonra ben seni çekerim.
Hayır.
Tamam annem bizi çeksin o zaman. Şşt, anne şu an videodayım. Bizi denizdeyken çek tamam mı? Bak.
Tamam bunun lan 10 dakika video paylaşılmaz ki.
Döndürdüm.